Korkuya dayalı yahut baskıya dayalı bir inanç sağlam bir inanç değil. Akla ve mantığa dayalı olması gerekiyor. Bu bin sene sonra Galile bunu buluyor. Dünyanın döndüğünü, kendi etrafında döndüğünü. Yani Hazreti Muhammed'in bilmesine imkan olmadığı gibi yüzyıllar boyu başka kimse de bilmiyor dünyada. Hatta parmak uçlarını bile aynı yaparız. O zaman çok tuhaf o. Yani beyin ebesi daha gerekli gibi görüyor insan. O Evet, tabii bu o güne kadar bulunmamış.
O zamanlar hiç görünmemiş bir şey mi o?
Bir Kaptan Kusto buluyor. Sonra bakıyor ki Kur'an onu daha önceden bin dört yüz yıl önce söylemiş. Ee, Süleyman Ateş profesör bunu söylemişti Kur'an'da böyle olduğunu birkaç surede. Onunla şey yaptı fanatik Müslümanlar. Ateş ateşle oynuyor <laughs> falan diye.
Peki ahiret gününe inanmıyorsa ama yine de çok vicdanlı bir insan atıyorum. Çok güzel şeyler yapıyor.
Gene iyidir ama ona inanırsa daha da dikkat ediyor tabii. Dünya iyi kulların miras kalacaktır. İyi kullar varis olacaktır yani dünyaya sonunda.
Güngör Bey, Heka Medya'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Hocam bugün e, Kur'an hakkında konuşacağız. O yüzden şu sorumla başlıyorum ilk olarak. Kur'an deyince ne anlıyoruz?
Kur'an'ın anlamı aslında okunacak kitap demek. Yani yaratanın katından gelen, insanlara doğru yolu gösteren, okunacak kitap ama anlayarak okunacak kitap. Düşünerek, anlayarak, anlamı çözerek ve sonra o benimseyip o buyrukları onları uygulayarak günlük yaşamında. Aslında bunu gösteren çok güzel bir şey var. Kronolojik Kur'an'da, yani iniş sırasına göre Kur'an'ı yazdığımızda ilk üç dört sure insana yol haritası çiziyor. Nasıl gelişmesi gerektiğini, Tanrı'ya doğru nasıl yol alması gerektiğini. Birinci sure Alak suresi. Alak aynı zamanda embriyo demek. Yani insanın varoluşunun ana maddesi. Aynı zamanda da sevgi anlamına geliyor. Alak, alakadan geliyor. Yani çok ilgili, çok sevgi dolu anlamına. Mucize bir beyan. Bir sözcükte iki şeyi birden kapsıyor. Hem embriyo hem de sevgiden var edildiğini göstermiş oluyor. O surenin ilk emri, yani yaratan insanlara ilk buyruğu oku. İki kere tekrarlanıyor. İkinci sure Kalem suresi yaz diyor. Okuduklarını yaz ki kalıcı olsun. Daha sonraki kuşaklara aktarılabilsin. Okuyup yazıp belli bir birikim elde ettikten sonra üçüncü surede Müddessir suresi kalk öğrendiğini paylaş diyor, anlat. Ama dayatma diyor, manipüle etme. Kulumla beni baş başa bırak diyor, yarattığım kulumla. Aynı zamanda Bakara suresinin iki yüz elli altıncı ayetinde de dinde zorlama yoktur diyor. Yani yaratan isteseydi herkesi inanan yapardı. Onu gönül rızasıyla, akıl ve mantıkla düşünerek kendi rızasıyla inanmasını istiyor. Zorla, baskı yaparak, dayatarak inanmak gerçek inanç değil. Korkuya dayalı yahut baskıya dayalı bir inanç, sağlam bir inanç değil. Akla ve mantığa dayalı olması gerekiyor.
Kur'an'ın Tanrı'nın katından geldiğinin kanıtları var mı peki?
Var tabii. Bir kere Kur'an kendisi diyor onu. Eğer diyor bu insan sözü olsaydı, insan bu kitabı yazsaydı mutlaka çelişkiler, eksiklikler olurdu. Çünkü insan yuvarlağı tam göremiyor. Eksikli bir varlık, mükemmel bir varlık değil. İçinde doğrular da olsa yazdığı kitabın eksikleri, kusurları da mutlaka olurdu. Kur'an'da öyle bir şey bulunamamış bugüne dek. Bir yanlışlık hiçbir zaman kimse bulup ortaya çıkaramamış. Aynı zamanda Kur'an yine kendisi meydan okuyor. Gücünüz yeterse diyor ki o zaman bir sürü şairler, bir sürü şeyler var Arabistan'da. Şiir çok revaçta. Gücünüz yeterse bu sure gibi bir sure meydana getirin diyor Kur'an gibi. Kimse de cesaret edememiş buna. Ayrıca bilimsel deliller de var. Mesela diyor ki Kur'an'da yirmi yedinci surede sen dağları görürsün, onları hareketsiz sanırsın. Onlar bulutların gittiği gibi giderler diyor. Bu bin sene sonra Galile bunu buluyor. Dünyanın döndüğünü, kendi etrafında döndüğünü. O zaman dünya düz zannediliyor ve ay evrenin merkezinde sabit duruyor. Güneş, bütün yıldızlar onun etrafında dönüyor sanılıyor. Hatta Galile dünya dönüyor dedi diye kilise baskı yapıyor, dönmüyor dedirtiyorlar. Onu mecbur ediyorlar yani dönmüyor deme.
O dağların hareketi de acaba hani kıtaların hareketi gibi bir şey mi yeryüzündeki?
Kıtaların dünyanın döndüğünü de gösteriyor tabii, dönüyor. Onlar da birlikte dönüyor tabii.
Hı hı.
Sonra geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratan odur. Bunların hepsi kendi dairesinde yüzmektedirler. Yani bütün gördüğümüz yıldızların, gezegenlerin dairesel bir dönüş içinde olduğunu, saat istikametinde. Bu da bin sene sonra falan keşfediliyor. Kur'an'da bunlar var. Yani Hazreti Muhammed'in bilmesine imkan olmadığı gibi yüzyıllar boyu başka kimse de bilmiyor dünyada. İşte Galile, Kopernik, Bruno falan ilk defa ortaya koyuyorlar on altıncı yüzyılda. Sonra enteresan bir şey daha var. Diyor ki o meyvelerin hepsinden yine kendileri içinde çiftler yaratmıştır. Çiftler de yaratır dediği zevceyn, yani karı kocalar yaratmıştır diyor. O zaman bilinmiyordu bitkilerde dişi erkek organı olduğu. Bunu da Kur'an yine çok önceden insanlara bildiriyor. Ayrıca biz aşılayıcı rüzgarlar gönderiyoruz. Levakıh yani dölleyici rüzgarlar. O zaman bilinmiyor bu. Hatta yorumlarda başka türlü yorumlar yapmışlar. Yani rüzgarların polenleri taşıdığını ve döllenmeyi sağladığını o zaman söylüyor Kur'an. Bu sonra bilimsel olarak çok sonraları bulunuyor bilim adamları tarafından. Yine ilginç bir şey var, bir bilimsel gerçek. İnsan öldükten sonra diyor yetmiş beşinci sure, kemiklerinizi toplayamayacağımızı mı sanıyor onun kemiklerini yeniden yaratırken? Evet, biz parmak uçlarını dahi düzeltip yapmaya kadiriz. Yani biz ölüyü tekrar diriltebiliriz. Hatta parmak uçlarını bile aynı yaparız. O zaman çok tuhaf bu. Yani beyin demesi daha gerekli gibi görüyor insan. Yürek, karaciğer, daha iş gören fonksiyon. Parmakların çok fazla bir şeyi yok. Ama sonra aradan bin yüz yıl, bin yüz elli yıl geçiyor. İngiliz bilim adamı Jean Guyson parmak uçlarının kimlik kartları olduğunu, yani herkesin parmak ucunun farklı olduğunu, birbirine benzemediğini buluyor ki çok önemli bir şey. Her birimizin bu orijinal olduğumuzu da gösteriyor. Yani her insan hem yüce bir değer, yaratanın sevgisinden var edilmiş, ondan bir parça taşıyor. Aynı zamanda orijinal, hiç kimse kimseye de benzemiyor. Dünyada bir tane de o kişi gibi yok. Farklı parmak izi, kimlik kartı gibi orijinal tarafı da var insanın. Hem çok yüce bir değer hem de özgün bir tarafı var.
İstersek onu bile baştan yaparız mı diyorlar yani.
Baştan yaparız, yine aynı parmak uçları aynı şey kimlik kartı olarak değişmez diyor. Sonra yine enteresan bir şey var bilimsel. O Allah ki iki denizi birbirine salıp katar da biri tatlı ve susuzluğu giderir, diğeri tuzlu ve acıdır. Çünkü aralarında onları karıştırmayan bir perde vardır. Yani Cebeli Tarık kanalında iki Akdeniz'le Atlas Okyanusu birleşiyor. Birleşince karışması lazım normal. Fakat her ikisinin de terkibi bozulmuyor. Biri tatlı içilecek su, biri tuzlu ve acı. Arada bir perde var diyor. Karıştırmıyor yani, engel oluyor duvar gibi. İki deniz yine aynı özelliğini koruyor. Bunu Kaptan Kusto meşhur, Calypso diye bir gemisi vardır. Orada keşfediyor bu. yirminci yüzyılda keşfediyor. Ondan sonra bunu söylediği zaman arkadaşı Doktor Bucaille diye bir doktor diyor ki ya sen bunu yeni keşfettin. E bu daha önce söylenmiş diyor. Kur'an'da gösteriyor. Hayret ediyor tabii daha önce böyle bir perde oluştuğunu ve iki denizin birbirine karışmasını engellediği zaten bin dört yüz önce, yıl önce söylenmiş. O
O zamanlar hiç görüş, görünmemiş bir şey mi o?
e yok tabii bu o güne kadar bulunmamış. Bir Kaptan Kusto buluyor. Sonra bakıyor ki Kur'an onu daha önceden bin dört yüz yıl önce söylemiş. E tabii o inanca artıyor Kur'an'a tabii. İlahi kitap olduğuna inanıyor.
Evet, ilginç gerçekten.
Yani bilimsel daha da çok var da uzatmayalım onu. Bu şekilde bilimle de destekleniyor onun Tanrı, Tanrı'nın sözü olduğunu. O sırada Hazreti Muhammed'in ve birçok insanın yüzyıllar boyunca bilmediği, sonradan keşfedilmiş gerçekleri Kur'an önceden bildirmiş insanlara.
Hocam peki Kur'an'ın hedef kitlesi bütün insanlık mı? Yoksa Müslümanlar mı sadece?
Evet, bütün insanlık Kur'an'ın hedef kitlesi. Bütün insanlar ey insanlar diye zaten hitap ediyor. Ey Araplar diye, ey Türkler diye değil de ey insanlar diye kadın erkek bütün insanlara hitap ediyor. Ve birçok yerinde Kur'an'ın diyor ki aranızda Museviler, Hristiyanlar, Müslümanlar ve başka şeylere inananlar. Açık yani. Eğer Allah'a ve ahiret gününe inanıyorlarsa, iyi ve yararlı işler işliyorlarsa kurtulmuşlardır. Onlar için korku ve hüzün yoktur diyor. Birçok yerde aynı klişe geçiyor. Aranızda yine Müslümanlar, Museviler, Hristiyanlar, başka şeye inananlar eğer Allah'a ahiret gününe inanıyorsa kurtulmuştur diyor. Birçok surede. Hatta eski Diyanet İşleri Başkanı Süleyman Ateş profesör bunu söylemişti Kur'an'da böyle olduğunu birkaç surede. Onunla şey yaptı fanatik Müslümanlar, ateş ateşle oynuyor <laughs> falan diye. Dedi ki o da ya bunu ben benim yorumum değil bu. Kur'an aynen ne söylüyorsa ben onu söylüyorum size.
Evet.
Kur'an diyor bunu. Kimseyi dışarıda bırakmadan bütün insanları kucaklayıcı bir e, ifadesi var Kur'an'ın. Çünkü hepsini Allah yaratmış. Gönderdiği bilgiyi ayırır mı ona vereyim buna vermeyeyim diye herkese veriyor.
Bir ara şey diyorlardı ya, sadece Müslümanlar cennete girebilecek.
İşte o çok yanlış. Bu onu yanlışlayan bir şey aslında.
Ama bunu söyleyen insanlar da hani Kur'an-ı Kerim'i okumuş insanlar mesela nasıl böyle söyleyebiliyorlar?
İşte okumuş ama anlayarak okumamış demek ki. Okumuş sadece ama anlayarak okumak çok önemli. Çünkü açık ifade açık. Yani Müslümanlar demiyor burada bakın. Museviler diyor, Hristiyanlar diyor, Müslümanlar diyor, ayırıyor. Ve başka şeye inananlar, Sabiiler diyor mesela, başka bir inanç şeyi var. Eğer iki şeye şart koşuyor. Allah'a ve ahiret gününe inanmak, yani hesap gününe, bir gün yaptıklarımızın hesabını vereceğine inanıyorsa ve iyi yararlı işler işliyorsa kurtulmuştur onlar. Onlar için korku ve hüzün yoktur diyor. Aynen böyle ifade.
Peki ahiret gününe inanmıyorsa ama yine de çok vicdanlı bir insan atıyorum. Çok güzel şeyler yapıyor.
Gene iyidir ama ona inanırsa daha da dikkat ediyor tabii. Hesap vereceğine inanırsa hareketlerine daha dikkat ediyor, daha özen gösteriyor. Yap dediklerini yapmaya, yapma dediklerini yapmamaya dikkat ediyor. Değil mi? O inanç çok önemli, ahirete inanmak. Şimdi insanların çoğu, inanmayanların çoğu ölünce her şey bitiyor diyor mesela. İnsan, insan bedenden ibaret diyor. O zaman şey yapacak bir şey yok, dikkat edecek bir durum yok. Yani zaten yok oluyor, oluyorum diyor. Ama öyle değil. İnsanın ölümsüz bir tarafı var, ruh dediğimiz. Beden sahibi ruh. Ve insana akılla birlikte sorumluluk yükleniyor. Ve yaptığı her davranıştan sorumlu, hesap sorulabiliyor.
Hocam Kur'an insanlığın geleceği için bir şeyler diyor mu peki? Umutlu mu bu konuda?
Hakikaten geleceği parlak olacağına dair çok enteresan sureler, ayetler var. Mesela diyor ki biz isteseydik Tanrı, dileseydik diyor, tek ümmet olarak var ederdik sizi. Fakat sizi boylara, soylara göre ayırdık. Son amacını açıklıyor. Ta ki sonunda iyilikte yarışasınız diye. Size verdiklerimizi sizi sınamaya tabi tuttuk. Sonunda iyilikte yarışanlar kazanacaktır diyor. Bir başka şeyde de, ayette de biz Tevrat'ta, Zebur'da da söylemiştik. Kur'an'da da söylüyor. Dünya iyi kulların miras kalacaktır. İyi kullar varis olacaktır yani dünyaya sonunda. Yani kötüler ayıklanacak yeryüzünden, pozitif bir seleksiyon olacak ve dünyada sadece iyi insanlar, güzel insanlar kalacak ve dünya o zaman hakikaten çok güzel esenlik yeri olacak. Cennet gibi bir dünya olacak yani. O bakımdan Kur'an o umudu insanlara aşılıyor.
Ee, Kur'an'la nasıl bir alakası var hocam on dokuz rakamının?
Şimdi Kur'an on dokuz ve on dokuzun katları üzerine kurulmuş. Yani sistem olarak ayetler, harf sayıları, kelime sayıları.
Mesela üzerinde on dokuz vardır diyor cehennemden bahsederken. Hatta birçok yorumcular o cehennemdeki zebaniler on dokuz zebani <laughs> falan diye yorumlamışlar. Sonra felsefeci Doktor Raşit Halife ve Ahmet Dehat bilgisayar uzmanı, onlar bilgisayarda bu sırrı çözüyorlar. Bakıyorlar ki bütün Kur'an on dokuz ve on dokuz üzeri, katları üzerine kurulmuş. Örneğin Besmele on dokuz harf. Allah kelimesi Kur'an'da iki bin altı yüz doksan sekiz kere geçiyor. on dokuzun yüz kırk iki katı. Er-Rahman sözü elli dokuz defa geçiyor. on dokuzun üç katı. Er-Rahim söz, sözcüğü yüz on dört defa geçiyor. Kur'an'ın altı katı. Kur'an'ın da sureleri yüz on dört, o da Kur'an'ın altı katı oluyor. Kadir Gecesi'nde, bugün bu gecede Kadir Gecesi biliyorsunuz. Mübarek Kadir Gecesi. Kur'an'ın indiği gece oluyor yani. Kadir Gecesi'ne inen Kur'an, Kadir Suresinin harf sayısı yüz on dört, yani Kur'an kadar. Alak Suresi ilk gelen sure on dokuz kelime, harf sayısı iki yüz seksen beş, o da on dokuzun on beş katı. Bunun gibi bir sürü daha şeyler var, formüller var.
on dokuzun bir anlamı var mı peki hocam? Yani
on dokuz işte mühür oluyor. Yani Kur'an'ın mühürü bir yerde. Şöyle bir şey de var. on sekiz alem, tane on sekiz alem yaratmış. Yaratanın varlığıyla on dokuz oluyor. Öyle bir ilginç şey de var. Şimdi sonuna geldik. Bir şeyi söylemek istiyorum. Benim iki tane kitabım daha önce Milliyet Gazetesi'nin yaptığı araştırmaya göre Türkiye'de en çok satan üç kitaptan ikisi Ruhsal Düğümler ve Çözümler ve İçimizdeki Kılavuz yarın çıkıyor, piyasaya çıkıyor.
hayırlı olsun hocam.
Güzel kitaplar, faydalı kitaplar. Çok aranıyordu onlar ancak şeylerde buluyordu, sahaflarda tek tük. Şimdi herkesin istifadesine açık bir halde bütün kitap evlerinde ve internette satışa sunuldu.
Evet, buradan da bildirelim. Söylemek istediğiniz bir şey var mı başka?
Bitti.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz o zaman.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere diyorum.